Evet arkadaşlar, yine oltalarımızdan bir tanesi öttü. Şu an Yavuz abim ve Ergün abim oltanın başındalar. Hayvanı yormadan yavaş yavaş çekiyor Yavuz abi. Sabırlı bekleyiş devam ediyor.
Tertip ya, gene aynı tertip.
Ha, onbaşı bu. Gel kuzum.
Bunları kurtarlar mıyız acaba ya?
Bekliyoruz.
Gel kuzum.
Bunlara bir işitme atın bence ha.
Evet görüyorsunuz hayvan geliyor. Diğer oltaya takıldı. Çek sen onu.
Çek oltanın zilini çek.
Evet görüyorsunuz, görüyorsunuz. Oltalar kudurdu bu ara.
Gel kuzum gel
Benim oltayı çek benim.
Oltalar kudurdu diyeceğim.
gel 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 gel. Gel kuzum.
Evet görüyorsunuz. Aman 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 aman. Evet müthiş bir mücadele. Av böyle bir şey işte arkadaşlar.
La bu da bizim nasibimizmiş. Çek bakalım Ergün çek.
Bu da tertip de.
Gerçek mi lan? O da mı geliyor? Yok lan bu.
Geliyor. Geliyor tabii canım.
Vallahi.
Geliyor geliyor.
Tabii sen ne okuyorsun Yavuz Efendi?
Çek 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 Ergün onun şeyi.
Anam anam anam.
Evet arkadaşlar.
Dur şuraya git.
Avımızdan müthiş bir enstantane izletiyorum şu anda size.
İşte.
Dur. Dur orta gel.
Buradan girdikse.
Misineye basma Ergün abi. Sol ayağını çek oradan.
Ha şu otursun ya. Dur şu orta bak ha önümdeki orta dur dur.
Dur dur dur.
Evet yakın çekim alıyorum.
Oraya girsek milek ya.
Girme girme girme.
Girme girme, o çeker dur.
Şöyle biraz dolansana.
Biraz yorulsun hayvan, o gelir zaten kendiye.
Musti kayda devam Musti.
Abi sol ayağını çek oradan, misineye basıyorsun.
Musti kayda devam.
Kayıttayız abi. Çek yavaş çek. Çek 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 çek. Çok güzel. Oo işte bu, işte bu.
Dışarıda dışarıda eline batır. Dışarıda.
İşte bu uzman onbaşılardan bir tane.
Bu var ya bu kuzu kuzu.
Ete geldi ete ete.
Sen ne okuyorsun Ergün abi?
Tamam. Tabii ete geldi canım.
Ne okuyorsun sen?
Ben bir et parçası daha takayım da atayım. Hayvanın ağzını kanattın çavuş.
<laughs> Evet görüyorsunuz.
Enişte.
Bu
Dörtlüyek getir.
kıdem almış bir çavuş.
Evet.
Şuna bak bir de şuna bak. Bak. Vay babam vay.
Ağzını yerim ben sana.
Aman yavaş, aman yavaş. Bir öp ağzından öp Ergün abi.
Ağzını yerim ben.
Stop stop Musti pili bitirme.
<laughs>
Ha bir sürü balık ya.